Yine bildiğim yerler.
Toprak yola gireceğiz. Ufak.
Video mu çekiyorsun bir yandan?
Evet.
Ya niye yürüyorsun diyorum orada oraya.
<laughs> Enstantaneler.
Ayakkabı yürü.
Şuradan itibaren toprak yol. Niye kapalı acaba? Burada dikkat edin. Burası biraz tehlikeli. Allah kaldı. Tam arkada durma, taş atabilir.
Abi, abi kum çok ince. Tekerim tutmuyor kesinlikle. Atıyor sürekli arkası. En ufak bir taşta kumda benim motor atıyor kendini sağa sola. Doğru bir motor değil ama olsun.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. İyi tabii ya. Niye iyi olmasın oğlum?
Oo, burası sakat. Buradan hızlı çıkın.
Buradan bir de geri mi döneceğiz?
Yok, buradan yol var aslında da.
Buradan geri döneceksek ben burada motoru bırakacağım. Oraya yürüyeceğim çünkü eve. <laughs>